Peçenekler ve Kıpçaklar. Bozkır İmparatorluğu. Rene Gruset. Konstantin Porfirogenitus'un Patsanaki Taysi ve İştakri'nin Baçanak'ı, Peçenekler, gördüğümüz gibi, Marioart'a göre bir zamanlar Batı Tucue Konfederasyonu'nun bir parçasını oluşturan, ancak Karluk Türkleri tarafından aşağı Sir Derya ve Aral Denizi'ne doğru geri sürülmüş olan bir Türk boyuydu. Batıya doğru göçlerini sürdüren bu boylar, sürülerini Ural, Yaik ve Volga, İtil nehirleri arasında otlatırken, Konstantin Porfirogenitus'a göre, 913 yılı civarında, Hazarlar ve Oğuzların ortak saldırısıyla bölgeden sürüldüler. Daha batıda, Peçenekler Azak Denizi'nin kuzeyindeki Levedya'yı Macarların elinden alarak işgal etmişlerdi. Kısa bir süre sonra Peçenekler batıya doğru ilerlemeye devam ederek Macarları Atelkuzu'dan, yani Rus bozkırının Dinyeper ile Aşağı Tuna arasındaki batı kısmından kovdular. Böylece yaklaşık 900 yılında, Peçenekler Dinyeper ağzı ile Tuna ağzı arasındaki otlakları kullandılar. 934'te Macarların Trakya'daki Bizans İmparatorluğu'nu işgaline katıldılar, 944'te Bizans'a inerken Prens Igor'la birlikteydiler. 1026'da Tuna'yı geçtiler ama yetenekli Konstantin Diogenes tarafından geri püskürtüldüler. 1036'da Kievli Rus Prensi Yaroslav onları kanlı bir yenilgiye uğratarak Bozkır'daki hakimiyetlerine son verdi ve onları bir kez daha Bizans İmparatorluğu'na saldırmaya zorladı. 1051 yılında kendi hırslarının etkisiyle ve Oğuzların dürtülerine tepki olarak imparatorluğu yeniden işgal ettiler. 1064 yılında Trakya üzerinden Konstantinopolis kapılarına kadar bir saldırı daha gerçekleşti. Bizans için dram, Asya'daki Müslüman Türklerle savaşmak için Avrupa'nın pagan Türkleri arasından paralı askerler topladığında, paganların Türk akrabalık duygusunun çoğu zaman Basileus'a olan sadakatlerinden daha güçlü olması gerçeğinde yatıyordu. Bu, 1071 yılında, Malazgirt Savaşı'nın arifesinde, Peçenek birliklerinin İmparator Romanus Diogenes'in hizmetinden ayrılarak Sultan Alp Arslan'ın hizmetine geçtiği zaman görüldü.
1087 yılında Avrupa'da Alexios Komnenos'un hükümdarlığı sırasında Peçenekler bir kez daha, Enos ile Konstantinopolis arası, kuleye kadar Trakya'yı işgal ettiler ve sonunda liderleri Tizelgu'yu savaş alanında bırakıp kaçtılar. Alexios Komnenos onları takip etme hatasını yaptı ve 1087 sonbaharında Diristra'da, Durostorum, Silistire yenildi. İmparatorluk, Peçeneklerin arkasındaki Rus bozkırlarından çıkan ve onları Tuna Nehri'nde yenen, başka bir Türk grubunun, Kıpçaklar veya Polovtsi'nin gelişiyle kurtarıldı. Ancak tüm bu sürüler tekrar Rusya'ya çekilir çekilmez, Peçenekler, Kıpçakların baskısı altında, 1088-89'da Trakya'yı bir kez daha işgal ettiler ve Alexios'un onları satın almak zorunda kaldığı Edirne'nin güneyindeki İpsala'ya kadar gittiler. 1090 yılında Peçenekler Küçük Asya Selçukluları ile birleşerek Edirne'den Enos'a kadar Meriç Vadisi'nden Konstantinopolis'e saldırırken, İzmir'in hanımı Selçuklu filosu kıyılara saldırdı ve Selçuklu ordusu İznik'ten İzmit'i tehdit etti. Bu Herakleios ve Avarlar zamanındaki durumun bir tekrarıydı ama şimdi hem Asya'da hem de Avrupa'da Bizans'ın karşısında Türkler vardı. Avrupa'da pagan Türkler, Asya'da Müslüman Türkler, imparatorluğa karşı akrabalık bağlarıyla birleşmişlerdi. Peçenekler, Çorlu'ya çekilen Bizans hatlarının karşısında, Lüleburgaz yakınlarında kışladılar. Alexios Komnenos, Togortak ve Maniak komutasındaki Rusya'dan Trakya'ya inen ve Peçenekleri arkadan alan Kıpçaklara bir kez daha başvurdu. 29 Nisan 1091'de, Bizans ve Kıpçak kuvvetlerinin birleşimi, Levunyin Dağı'nda Peçenek ordusunu ezdi. Bu, bütün bir halkın yok oluşuydu. Eflak'ta reform yapan Peçeneklerin kalıntıları, 1121'de sonraki nesilde yeni bir girişimde bulundu. Bu girişim, Balkan Dağları'nın kuzeyindeki Bulgaristan ile sınırlıydı. Ancak, 1122 baharında, İmparator John Komnenus tarafından şaşırtılıp, katledildiler. Peçenekler Rus bozkırlarında yerini Oğuzlara ve Kıpçaklara bırakmışlardı. Asyalı torunları artık Türkmen olarak bilinen ve Araplar tarafından Guz olarak tanınan Oğuzlar, Hazar'ın kuzeydoğusunda ve Aral Gölü'nün kuzeyinde dolaşma alışkanlığındaydı. Bu ulusun bir klanı olan Selçuklular, İslam'ı benimsedi ve 11. yüzyılda tarihini İran'da aramaya gitti. Burada Tuğrul Bey, Alp Arslan ve Melikşah'tan oluşan Büyük Türk Müslüman İmparatorluğunu kurdu. Benzer şekilde 11. yüzyılda pagan olan başka bir Oğuz boyu, Bizans tarihçilerinin Uzoisi, Rus bozkırlarındaki Peçenek üstünlüğünü devirdi.
Rus kroniklerinde bu Oğuzlardan Torklar adı altında ilk kez 1054 yılında, Polovtsi veya Kıpçakların ortaya çıkışıyla aynı dönemde bahsedilmektedir. Bizans tarihçileri, 1065 yılında, Bizans İmparatoru 10. Konstantin Dukas'ın hükümdarlığı sırasında, sayıları 600 bine ulaşan bu Uzoylar, Tuna Nehri'ni geçerek Selanik ve Kuzey Yunanistan'a kadar Balkan Yarımadası'nı harap ettiler, ancak kısa süre sonra Peçenekler ve Bulgarlar tarafından yok edildiler. Volga'nın batısına geçen Oğuz gruplarının sonuncusu, sonunda Kıpçaklar tarafından yenildi, yok edildi veya asimile edildi. Türkçe Kıpçaklar olarak bilinen halk, Rusların Polovtsileri, Bizanslıların Komanoileri, Arap coğrafyacı İdrisi'nin Kumanileri, Kumanları, Macarların Kunları ile aynıydı. Gardizi'ye göre, onlar başlangıçta Sibirya'da İrtiş'in orta kesimlerinde veya belki de Minorski'nin inandığı gibi Ob boyunca yaşayan, Kimek Türkleri grubunun bir parçasını oluşturuyorlardı. Kimekler ve Oğuzlar, her halükarda yakın akrabaydı. Kaşgari, bu ikisinin, baştaki Y'nin C'ye dönüşmesi nedeniyle diğer Türk milletlerinden farklı olduğunu belirtmiştir. 11. yüzyılın ortalarında, Kimeklerin çoğunluğundan ayrılan Kıpçaklar, Avrupa yönüne doğru yola çıktılar. 1054 yılında, Rus kronikleri ilk kez onların Karadeniz'in kuzeyindeki Bozkır'daki varlıklarına ve ayrıca Kıpçakların itip önlerine sürdüğü Oğuzların varlığına dikkat çeker. Kıpçaklar, Oğuzların Peçeneklere karşı kazandığı zaferden yararlandı ve Oğuzlar, 1065 ve sonraki yıllarda, Balkanlara yapılan talihsiz seferler sırasında Bizanslılar ve Bulgarlar tarafından parçalandığında, Kıpçaklar Rus bozkırlarının tek efendisi olarak kaldılar. 1120-21'de İbnüldesir onlardan bu şekilde ve Gürcülerin müttefiki olarak söz eder. Bu sıralarda, Kitan'la yakın akraba olan ve Karahitay'ın batıya doğru göçüne bir ölçüde karışan birkaç Moğol klanının, Çin-Mançurya sınırlarından Ural ve Volga bölgesine gelerek Kıpçakların ana grubuna katıldıkları ve orada bunların arasında yönetici sınıfın statüsünü ve işlevini üstlendikleri düşünülüyor. Ancak çok geçmeden asimile olmuş olmalılar, Türk yaşam tarzını tamamen Kıpçak unsuruyla özümsemiş olmalılar. Kıpçaklar, Cengiz Han'ın teğmenlerinin 1222'deki işgaline kadar Rus bozkırlarının efendisi olarak kaldılar. Daha sonra, Rus etkisiyle bazı Kıpçak reisleri Hristiyanlığı benimsemeye başladı. Ayrıca Kıpçaklar, ortadan kalktıktan sonra adlarını Moğol Rusyası'na miras bırakacaklardı, çünkü o bölgede kurulan Cengiz Han diyarı Kıpçak Hanlığı olarak tanındı.
Bu özette akılda tutulması gereken şey, Bizans İmparatorluğu'nun yüzyıllar boyunca sınırlarını geçen ordulara direnmedeki başarısıdır. Attila'dan Oğuzlara kadar tüm bu cilalanmamış Türkler ve Moğollar, Hristiyan medeniyeti için 1453 krizinden çok daha büyük bir tehlikeyi temsil ediyordu.